Bugün Yargıtay filanca konuda ne demiş diye sorduğunuzda filanca konuyu daha merak etmeden <laughs> verilen cevap ya da soru gibi sorulan e, cevap şu. Ya hangi Yargıtay? iki bin on öncesi Yargıtay mı? iki bin on iki bin on dört arası Yargıtay mı? iki bin on dörtten sonraki Yargıtay mı? Şu mahkemeden nasıl bir karar çıkar acaba? Yahu başkan cemaatçi mi? Tayyip Beyci mi? Ahmet Hocacı mı? Milliyetçi mi? Alevi mi? Bu soruların sorulmaya başlandığı bir ülkede hukuki güvenlik olmaz da sevgili dostlarım, siz kim yatırım yapsın istiyorsunuz bu sorular sorulurken? Bu soruların sorulduğu ülkede avukatlık da olmaz. İş takipçiliğine dönüşür iş. Biz dönüyoruz, dolaşıyoruz. Elimizde kırmızılıklar çıkmış, onu suçluyoruz. Ama karaciğer hasta. Böbrekler iflas. Kalp pompalamıyor. Biz emarelere bakıyoruz. Dışa verilen belirtilere bakıyoruz. Onları konuşuyoruz. Topunu düzeltme zamanı. Ve bu düzeltmeyi de birbirimizi suçlayarak yapamayız. İktidarı, muhalefeti, e, sivil toplum örgütlerini, işçi işveren camiasını, ticaret erbabını, e, sanayiciyi, avukatı, hakimi, savcıyı düşman ilan ederek, karşı kamplarda ilan ederek biz bu işi çözemeyiz. Aynı gemide olmanın artık e, farkındalığına haydi gelin ulaşalım. Önerim bu. Türkiye'ye yabancı yatırım gelmiyor. Azaldı. Fed'in faizlerini yükseltmesi beklenen bir yükseltmeydi. Ve fakat Merkez Bankası'nın faiz yükseltmenin e, şahsi bir risk teşkil edeceği kaygısıyla büyük ihtimalle yeterli cevabı bir türlü vermeyerek bir hayal kırıklığı, beklentilere yönelik bir hayal kırıklığı yaratmış olması Sıcak paranın da A B D bankalarına akma ihtimalini güçlendirdi. Yani büyük bir e, likidite, e, sermaye sorunuyla hepimiz karşı karşıyayız sevgili dostlar. Bu hepimizin meselesi. Hukuk ne kadar sizin meselenizse doğrudan yabancı yatırım da benim meselem. Eğer Türkiye bir an önce dış istikrarını, iç güvenliğini sağlayacak şekilde tesis edemezse, dış politikada hatasız bir stratejiyi hayata geçirip iç güvenliğini sağlayamazsa, hem yabancı yatırımcı hem yerli yatırımcı siyasi savaş sebebiyle, siyasi istikrarsızlık endişesiyle Türkiye'de yatırım yapmak istemez. Türkiye'de yatırım güvenliğini sağlamak için hukuki güvenliği sağlayalım. Türkiye'nin bu döneminin kanaatimce bir şansı var. Ben bunu bütün niyetimle, iyi niyetimle bir şans olarak okumak istiyorum. Ülkemizin başbakanı gerek seçim öncesi gerek, gerek seçim sonrası yaptığı konuşmalarla tüm topluma elini uzatmıştır. O eli peşinen tutmayı reddetmek, eli uzatanı da zayıflatır. Hazreti Mevlana'yı hatırlatmak isterim size. Ya olduğum gibi görün, ya göründüğüm gibi ol. Ben o elin uzatılmasına bakarım. Saiki uzatana aittir. Ben o eli tutarım. Tutmaya hazır olduğumuzu da her seferinde Türkiye'nin üstün menfaatleri, Türk milletinin geleceği ve vatanın bütünlüğü tehdit altında olduğu için o eli tutmayı da milli bir vazife olarak görürüm. Tabii el tutmak demek düşüncelerin dinlenmesi, değerlendirilmesi, istişare mekanizmalarında bizim ısrarla ileri süreceğimiz hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları, vatandaşa eşit vatandaş muamelesi yap ilkelerinin de karşılık bulmasını gerektirir.
Biz Türkiye'nin Orta Doğu'da girdiği bu çıkmazdan kendi ülkesinde milli birliğini ve beraberliğini sağlayarak çıkabileceğini gören vatansever insanlar olarak sizlerle işbirliği yapmaya geldik. Sorunuz varsa ben her soruyu mutluluk duyarım.
Başkanım şeyi sor.
Uygun görürsen.
Özür.